Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kinder Sürpriz sürpriz yumurtasını açacağız. Bunu bayağı bir zorluklarla buldum. Ve bu sürpriz yumurtanın yanında bu da vardı. Bunu koymuşlar yanında. Bunları birlikte aldım ben arkadaşlar. İkisi birlikte geldi bana. O zaman sizi hiç bekletmeden açmaya başlayayım. İlk önce sürpriz yumurtamızı açıyoruz. Evet, şöyle şunu alalım veya şurada kalsın. Ne çıkıyor? Çikolata çıkıyor. Ne kadar güzel. Bunu koyalım. Sonra bir tane daha çikolata çıkıyor. O bir de Maxi Boy. En sevdiğim. <laughs> Sonra bu çıkıyor. Evet, bundan hep çikolatalar çıktı. Sonra yine sürpriz yumurtamız. Bunun size içini göstereceğim. Şöyle. Bunu bilmeyen yoktur tabii canım. Şuradan şöyle alayım. Hoppa. 3 tane sürpriz yumurta var. Gördüğünüz gibi. Bir de bunun bir tanesini açacağım. Bakalım içinden milyon mu çıkacak, başka bir şey mi çıkacak? Şöyle sizin gözünüzün önünde açmak istiyorum. Şöyle. Şöyle şunu alayım. Şunu çikolatayı kenara alalım. Açalım bakalım ne çıkıyor. Bu ne ya? Aa, ne kadar tatlı. Oo, yerim. Nereden açılacak bu? Ah, açamadım arkadaşlar. Ah. Açtım. Evet, çok güzel. Baksanıza, çok şeker. Ve burada bir kapı çıkıyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Diğerini de açalım. Ya da açmayalım. Boş verin. Evet arkadaşlar, bilmeyenler için bu çikolatalardan da göstereceğim. Tabii bilmeyen yoktur. Bu çikolatalar bayağı bir ünlü. Kinder Sürpriz'in. Ben bayılırım. Ah. Bundan da böyle bir tane çıkıyor. Hatta içini de göstereyim size. Gördüğünüz gibi şöyle.
Tadı da çok güzel arkadaşlar. Ben dayanamadım, yiyeceğim. Arkadaşlar bununla bu aynı. Sadece bu tekli ve büyük. Sonra bu çıkıyor. Bu böyle. İçi de şöyle arkadaşlar. Bunun da tadına bakalım. Çok güzel arkadaşlar. Kinder sürpriz yumurtasından bunlar çıktı. Gördüğünüz gibi yumurtanın içi böyle. Gördüğünüz gibi. Bunun tadı da çok güzel. Şöyle şunu da kapatayım. Arkadaşlar içi de böyle bunun. Bunu nereden aldım? Maalesef diyemiyorum arkadaşlar. Demem yasak. Videolarda yer belirtmek, isim belirtmek maalesef yasak. Şöyle. Yasak olmasaydım gerçekten söylerdim. Ama maalesef. Bir tane oyuncak çıktı. <laughs> Ne kadar şirin ve tatlı. Çok parlıyor ya. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bulduğum sürpriz yumurtalarda görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, beğenmediyseniz beğenmeme linkine basmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.